Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çarpanlara ayırma ile ilgili hem püf noktalarını söyleyeceğiz hem de bunları ortak paranteze nasıl alacağımızı öğreneceğiz. İlk önce şurada bilmemiz gereken şu husus var, onu söyleyelim. A eksi B'nin karesi her zaman için B eksi A'nın karesine eşittir. Şimdi bakıyorum bunu öğrendikten sonra. A eksi B'nin karesi var, B eksi A var. B eksi A parantezine almak daha kolay olacak. Hemen bunu B eksi A'nın karesine dönüştürüyorum. C eksi A'yı aynen yazdım. Devam ediyorum. Bunu da C eksi A yapmak istiyorum. O halde bunu da C eksi A'nın karesi halinde yazabilirim. Gerisini yine B eksi A diye yazdım. Şimdi ortaklarıma bakıyorum. Ortaklar her ikisine ne oldu? B eksi A ve C eksi A'lar ortak oldu. O halde B eksi A, C eksi A'nın parantezine aldık. Ne kaldı bana? Burada karesi dediği için B eksi A'nın bir tanesini buraya yazmıştık. Diğerini de buraya yazdık. C eksi A zaten burada. C eksi A'nın karesi demiş. O zaman bir tane C eksi A yazıyorum. Çünkü C eksi A'nın biri burada. B eksi A zaten başında vardı. Şimdi düzenlemelerimi yapıyorum artık. B eksi A, C eksi A. Burası da ne haline geldi? Eksi 2A artı B artı C. Arkadaşlar üçü de çarpım durumunda olduğu için bunu ne yapmış olduk? Çarpanlarını ayırmış olduk. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Buradakilerde de ne yapıyorum? Birbirlerine yakın olanları gruplamaya çalışıyorum. Şunları kendi halinde gruplayayım. Burada en küçük ortak bölen olarak m küp var. M küpün parantezine aldım. Ne kaldı burada? M kaldı. Eksi, şunu unutmayın, hiçbir şey kalmadıysa 1 kalmıştır. Neden? İçeriye dağıttığımda çünkü bu ifadeyi yine vermesi gerekiyor. Devam ediyorum. Artı m parantezine alıyorum burada da. Buraya baktığımda da m kare dediği için burada m kaldı. Eksi hiçbir şey kalmadıysa 1 kalmıştır dedi. Şimdi neler ortak oldu? M çarpı m eksi 1, m çarpı m eksi 1'ler ortak. O zaman m çarpı m eksi 1'in parantezine aldım. Burada ne kaldı? M kare kaldı. Artı aynısı burada. Hiçbir şey kalmadıysa ne kalmıştır? M artı 1 kaldı. O halde yine bakıyorum 3'ü çarpım durumunda ve ben bunları çarpanlarına ayırmış oldum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız.